Bu, şimdiye kadar icat edilen en insanlık dışı ceza şekillerinden biri olmalı ve yüksek hainlik suçunu işleyenler için İngiliz hukukunda mevcut olan en ağır cezaydı. Bu da monarşinin otoritesine yönelik en ciddi saldırı olarak kabul edilirdi. Bu şekilde cezalandırılanlar insanın altında görülüyordu ve yaşadıkları aşağılama, acı ve zulüm aralarında bir ayrım yaratmak amacıyla yapılmıştı. Ve izleyiciler, mesaj normal bir adamın üç ölüm çekmek zorunda bırakılmayacağıydı. Ve bu şekilde ölüme gönderilebilecek olanlar sadece erkeklerdi. Bir kadının bedeninin bu şekilde sergilenmesi uygunsuz sayılırdı. Bu yüzden hıyanetle suçlanan bir kadın ya kazığa bağlanıp yakılırdı ya da kafası kesilirdi ki düşününce bu da pek çok daha iyi değil. Kanun şöyle diyordu: alıntı, mahkum hapishaneden alınacak ve bir atın kuyruğuna bağlanarak yerde sürüklenecek, sonra idam yerine veya darağacına çekilecek ve boynundan asılacak, yarı ölü hale gelene kadar asılı kalacak, sonra indirilecek ve bağırsakları vücudundan kesilecek ve cellat tarafından yakılacak. Kafası kesilecek, vücudu dört parçaya ayrılacak ve sonrasında belirlenen açık alanlara konulacak. Celladın göğsü açıp kalbi çıkarması ve esir seyircinin görmesi için onu havaya kaldırması alışılmış bir durumdu. Sonra işte bir hainin kalbi derdi. Aslında asılı, çizili ve dört parçaya bölünmüş ifade biraz karışık. Cezanın çizim kısmının asılıştan önce geldiği olabilir. Tarihçiler çizimin kurbanın sürüklenmesi anlamına gelip gelmediği konusunda anlaşamazlar. Tarihçiler, idam sehpasına taşıma yönteminin kurbanın sürüklenmesi mi yoksa bağırsakların çıkarılma süreci mi olduğunda anlaşamazlar. Belki de her iki eylemi de içerir. Ortaçağ cezalandırma serimizin bugünkü bölümünde asılı, çizili ve dört parçaya ayrılmış yapacağız. Ortaçağ deliliğine hoş geldin. Çizim çizim. Bir mahkum idam yerine kadar hapishaneden uzak bir mesafeye sürüklenebilir. Orta Çağ'da Londra'da Newgate hapishanesinden şehir dışına tam üç mil yolculuk edilirdi. Alaycı kalabalıklar, rota boyunca sıkışmış, hakaretler bağırıp her türlü atığı atarlardı. Bazıları tutsağa bile saldırırdı. Bu onları ağrılı morluklar ve yaralarla acı çekebilecekti. Ve bazen gerçek işkence bile başlamadan önce, sert darbe travmaları, kırık kemikler ve yırtılmış organlarla bile. Ortaçağ döneminden sonra mahkumun bir kızağa, engeliye veya hatta bir ahşap panele bağlanması ve bir atın yerine sürüklenmesi gelenek haline geldi.
Asılma sırasıydı. İdam edilecek adamın boynuna bir ip bağlanırdı ve sonra bir merdiven veya dar ağacından asılırdı. Bazen bir makara kullanılırdı. Yavaşça boğulmaya bırakıldı. Boynuna dolanan ilmik sıkılaştıkça yaşadığı panik durumunu hayal edin, gözleri dışarı fırlar, vücudu sarsılır ve bacakları destek arar. Kafasındaki basınç artışını hayal edin, sanki sürekli daha fazla ve daha fazla hava pompalanıyormuş gibi. Basınç o kadar çok artar ki sanki patlayacakmış gibi hissedir ve kalbinin kulağında çınladığı çırpınış sesini duyar. Tam bilinçsizlik noktasında idrarın bacaklarından aşağı akmasıyla birlikte mesane ve bağırsak kontrolünü kaybeder. Sonra ölümün eşiğinde törensiz bir şekilde yere atılır, şaşkına döner ve içinde bulunur. Gözleri ve boğazı yanarak acı çekiyor. Tek umut bu noktada birçok kurbanın yaptığı gibi erken ölümdü. Bu cezanın son aşamalarına ulaşmadan önce kazara ipten ölürler. Tekrar çizim. Sonra hainin karın bölgesi kasıktan göğüs kemiğine kadar kesildi ve bağırsakları dışarı çekildi. Bunlar onun gözleri önünde açık mangal veya ateşte yakılacaktı. Kanunun ifadesi aşağıdakilerle birlikte ek bir sapkınlığı içerecek şekilde daha sonra değiştirildi. Üyeleriniz kesilip bağırsaklarınız çıkarılacak ve gözlerinizin önünde yakılacak. Bu yüzden kurban sadece kendi bağırsaklarının pişme kokusunu değil, özel bölgelerinin kokusunu da algılayabilirdi. Bilinç kaybı şu anda bir lütuf olabilir. Ancak birçok kişi hala bilinçli ve kendi iç organlarının yandığını gördü. Gerçek ölüm anı bilinemez. Ancak iki kez emin olmak için cellat kalbi çıkarıp onu da yaktı ve sonra bedeni kafasız bıraktı. Bu gösteriyi izleyen seyirciyi hayal edin. Mide bulandırıcı ve aynı zamanda morbid bir şekilde büyülenmiş. Tıpkı sizin gibi sevgili izleyici. Elizabeth'in baş yargıcı Lord Edward Coke süreci kutsal bir kasaplık olarak nitelendirdi. Dörtlemek. Sonunda kurban dört parçaya bölündü. Bu son eylem en üst düzeyde bir aşağılama ve monarşinin mutlak gücünün bir gösterisi olarak yapıldı. Dört uzuv vücuttan kesildi ve başla birlikte krala ihanetin sonuçlarının bir uyarısı olarak şehir kapılarında sergilenmek üzere ülkenin farklı bölgelerine gönderildi. Kesilmiş parçalar etin uzun süre bozulmaması için bir baharat karışımında korunmuş olabilir. Başın mızraklarda sergilendiği alışılmış yerler Londra Kulesi, Westminster Salonu ve Londra Köprüsü'dür.
William de Maresco. Yaklaşık olarak bin yüz elli yılında Newmarks ailesi Bristol kanalındaki Lundy adasını de Marisco ailesine kiralamıştır. Ama bin yüz elli beş yılında Kral Henry the Third İngiliz tahtına çıktı ve adayı verme kararı aldı. Adaları tapınak şövalyelerine. Ancak de Mariscos adalarını bırakmayı reddetti ve Kuzey Devon sahilindeki geçen gemilere karşı korsan baskınları için bir üs olarak kullanmaya başladı. Hatta krala karşı İskoçlar ve Fransızlara desteklerini taahhüt ettiler. on üçüncü yüzyıl tarihçisi ve rahip Matthew Paris, bin iki yüz otuz sekizde bir silahlı adamın Kral Henry'yi suikast girişiminde bulunduğunu yazdı. Yakalandı ve sonuç olarak idam edildi. William de Morisco'nun gönderdiği belirlendi. Kral Lundy'ye baskın emretti ve William ile on altı suç ortağı Londra'ya taşındı. Morisco, iki yüz kırk iki yılında hıyanet suçlamasıyla suçlu bulundu. Kral Henry'nin emirleri altında ve asılıp çizilip dört parçaya ayrılmanın bir öncüsü gibi görünen bir durumda Morisco'nun alıntı yapıldığı gibi parçalara ayrıldı. Sonra idam edildi ve bedeni bölündü. Üç parçaya. Her parça İngiltere'nin ana bir şehrinde sürüklendikten sonra hırsızlar için kullanılan darağaçta asıldı. Son Prens. Cezanın ilk tam uygulaması Edward Burke'in hükümeti döneminde yaklaşık kırk yıl sonra gerçekleşti. Dafydd ap Gruffydd, ülke bağımsızlığını İngiliz güçlerine kaybetmeden önceki son Galler prensiydi. Edward, bin iki yüz yetmiş yedide Galler'de bir isyanı bastırdı fakat bin iki yüz seksen iki Paskalya'sında Dafydd'in Holwerd'ın kalesine saldırısı ikinci bir isyanı tetikledi. Bu sefer Edward tam ölçekli bir savaşla yanıtladı. Takip eden Ocak ayında Edward dev bir orduyla Galler üssünü Snowdonia'da kuşatmıştı. Ancak Dafydd'e ve hayatta kalanlar alıntı. Snowdonia'nın ulaşılamaz kayalarına sığındılar ve Dafydd birkaç takipçisiyle birlikte aylarca farklı yerlerde saklandı ve açlık ve soğuk çekti. Sonunda karısı, iki oğlu ve yedi kızıyla birlikte bir bataklığa çekildi. Bangor Piskoposu Einon tarafından bilinen sığınağı onun alçakça ihanetine uğradı. Dafydd yakalandı ve ölüme mahkum edildi. Ancak bu tür bir suç, yüksek hıyanet olarak bilinen kralın otoritesine karşı işlenmişti. Bu yüzden uygun bir şekilde korkunç bir ceza gerekiyordu. Bu yüzden üç ölüm cezası uygun görüldü. Griffith, Shrewsbury sokaklarında bir atın kuyruğuna bağlanıp sürüklendi. İngiliz soylularını öldürdüğü gerekçesiyle canlı olarak asıldı. Sonra suçlarını İsa'nın tutkusu haftasında işlediği için kutsal saygıyı ihlal etmek suçundan dolayı aşağı kesildi, iç organları çıkarıldı ve iç organlarının önünde yakılırken izlemek zorunda bırakıldı. Son olarak kralın ölümünü planladığı için vücudu dört parçaya kesildi. Sol kol Bristol'a, sağ kol York'a, sol bacak Hereford'a ve sağ bacak Northampton'a gönderildi. Kafası demire bağlanıp bir mızrağa takıldıktan sonra Londra Kulesi'nde sergilendi.
Tarihte asılarak, çizilerek ve dört parçaya bölünerek idam edilen ilk kişi oydu. Tüm iyi niyetler. Yorkshire, İngiltere, Ekim bin üç yüz yirmi iki. Robert the Bruce liderliğindeki İskoçlar İngiliz ordusunu ezdi. Richmond kontu esir alındı ve Old Byland Savaşı'na katılmayan Kral Edward'ı tokudu. Yol boyunca büyük miktarda hazine ve İngiltere mührünü terk ederek York'a kaçtı. Carlisle'ın ilk kontu Andrew Harclay, krala yardım etmek için askerlerini zamanında güneye getirememişti. bin üç yüz yirmi üçün başlarında İskoçya'ya karşı savaşın nafile olduğunu anlayan kişi bu yenilgidir. Harclay, Kral Edward'dan habersiz Robert the Bruce ile barış anlaşması yaptı. Bu, savaşın bitişi ve İskoçya'nın bağımsızlığı demekti. Edward, Harclay'nin hainlikten tutuklanması gerektiğini belirtti. Carlisle da suçlandı fakat yargılanmadı. Mülkü cübbelerle kaplanmış, giysilerinden soyulmuş, mahmuzları yarılanmıştı. Ve kılıcı başının üzerinde kırıldı. Hain olarak mahkum oldu. Vakur olan o, sadece ülkesinin iyiliği için hareket ettiğini belirtti. Asıldı, çizildi ve dört parçaya bölündü. Vücut parçaları Newcastle, Carlisle ve Dover'da sergilendi. Kafası, tesadüfen büyüdüğüm güzel kasaba olan Knaresborough'da krala gösterildi. Daha sonra Londra Köprüsü'nde sergilendi. Harclay'in kız kardeşi, kardeşinin parçalarının iadesi ve Hristiyan gömüsü için krala yalvardı. İsteği bin üç yüz yirmi sekiz yılında kabul edildi. Harclay'in kafası beş yıl boyunca sergilenmişti. Yeğeni Edward, üçüncüye hainlik suçunun iptalini talep etti. Ancak bu istek dikkate alınmadı. İronik olarak Edward Tory'nin İskoç tahtına olan iddiasını sürdürmesi ve İskoçları yenememesi, Harclay'ın idamından üç ay sonra Edward'ın İskoçya ile ateşkes yapmasına yol açtı. Lanark Chronicle alıntı olarak Harclay krallıkların yasalarına göre ölümü hak etti. Ancak iyi niyetleri Tanrı'nın gözünde onu kurtarmış olabilir diyor. Kötü ve iğrenç. Asılı, çizili ve dört parçaya bölünmüş ölüm maksimum acı için planlanmıştı. Kurbanı mümkün olan en uzun süre canlı tutmaya çalışmak bir sanat formuna dönüştü. Bu sadece en düşük seviyedeki kişiler için bir idam yöntemiydi. Kurbanın hainliği, devletin böyle acımasız bir hesaplaşmayı gerçekleştirmekte haklı olduğunu sadece doğruladı. Ayrıca bir kral ve tebaası arasındaki güveni ihlal düşüncesinde olanlara bir uyarı olarak da işlev gördü. Asılarak, çizilerek ve dört parçaya ayrılarak cezalandırma, resmi olarak bin sekiz yüz yetmişte İngiliz hukukundan çekildi. Yani istediğiniz kadar ayaklanabilirsiniz. Ortaçağ Deliliği bölümünü izlediğiniz için teşekkürler. Umarım zevk aldınız ve şimdi dört parçada olmadığınıza minnettar olmalısınız. Son dönemdeki tüm yeni abonelerimize teşekkür ederim. Kanalda bu kadar çok kişiyi görmek harika. Videolarımızı beğendiyseniz abone olun ve gelecek içerikler hakkındaki düşüncelerinizi yorum olarak bırakın. İyi haftalar, hoşça kal.